17 Ağustos 2025 Pazar. Haftanın 3. videosunda her zaman olduğu gibi altın, gümüş, değerli metaller, emtia piyasası ve tabii global ekonomiye şöyle bir göz atacağız ve her zaman olduğu gibi yolunuza ışık tutmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Evet sevgili izleyiciler, hafta sonunun gündemi tabii ki Putin-Trump zirvesiydi. İşte bardağın dolu tarafını görmek isteyenler işte bir araya geldiler. 7 yıl sonra ilk defa bu savaşı bitirir Trump, büyük lider filan, Nobel barışı alması için bitirmesi lazım filan diye bastırıyor ama biz her zaman bu işlerin o kadar da kolay olmayacağını düşünen taraftayız. İnşallah yanılırız ve çabucak güzel bir barış olur ve her şey yoluna girer. Ama Putin'in öne sürdüğü şeyleri haftanın ilk videosunda biraz anlatmıştık. 4 tane bölgeyi işgal ettiği 4 bölge artı Kırım'ı onu tanınması halinde, Rus toprağı olarak tanınması halinde başka talebi olmayacağını filan söylüyor. Ama Ukrayna buradan çok çok uzakta. Dolayısıyla bunun böyle kolay bir denklem olmadığını ama bir orta noktada buluşabileceklerini umuyoruz. Fakat net de şu andaki gidişat bu gelişimin yakından haber trafiğini takip edeceğiz ama o kadar kolay olmayacağını gözleyeceğiz. Biz verilere biraz altını gümüşü her zaman olduğu gibi bakacağız. Geçen hafta biliyorsunuz bir haber karışıklığı vardı ama bunun aslında reddedildiğini de anlatmıştık ama Trump'ın tweetini bir kez daha paylaşalım. Gold will not be tariffed diye geçen hafta, yani tarifelerden muaf olacağını bir kez daha hatırlatmış oldu. Şimdi altın tarihsel olarak ne daha iyi yatırım aracıdır? Ev mi daha iyi yatırım aracıdır Amerikalılar açısından verilere baktığımız zaman, yoksa altın mı doğru yatırım aracıdır diye bakıldığı zaman bakın Amerika'nın 1960 yılından beri ev fiyatının bir grafiği önüme geldi, düştü. Bakın Amerikan ev fiyatları düzenli olarak net şekilde yukarı gitmiş. Fakat son dönemde tabii birazcık o aşırı hızlanmanın etkisiyle ortalama ev fiyatı Amerika'da yükselişini görebiliyorsunuz 1960 yılından itibaren. Aynı zaman birimine baktığınız zaman 1960'lardan, yani özellikle bakın o 1971'deki Nixon olayından sonra Nixon'ın altınla doların döngüsünü kopardığı andan itibaren Amerikan ev fiyatlarının altına oranı şeklinde bir grafik görüyoruz. Şimdi bakın orada aslında önce ciddi anlamda Amerikan ev fiyatları altın yatırımının çok aşağısında kalıyor. Ama daha sonra 1980 ile 2000 arasında o 20 yıl boyunca ev fiyatlarının iyi kazandırdığını görüyorsunuz. Ama şimdi gördüğünüz zaman gerçekten ciddi anlamda altına yatırım yapanların Amerika'da ev alanlara göre çok daha doğru yatırım yaptığı ortaya çıkıyor görüntüyü gördüğünüz zaman, ama bana göre döngüler halinde hareket ettiğiniz zaman çok daha iyi. Yani altın şimdi bu ev fiyatları bu kadar düştüyse biraz daha gelebilir ama daha sonra tekrar döngü tersine de gelebilir. O açıdan bunun uzun vadede şimdilik bu döngü böyle gittiği için altın bir dalga daha yükseldikten sonra altın satıp eve geçmek doğru bir hamle olabilir ama onun neresi olduğunu ben hatırlarsanız size döngüler halinde olduğunu burada yayınlarda anlatıyorum. 2028-29 yıllarında muhtemeldir ki Bu işin zirve yapacağı 9-10 yıllık döngüler halinde bu döngünün de 2019'da başladığını varsayarsak 2028-29 yıllarında bitebileceğini ve orada da ben değerli metallerimin tamamını satıp daha evdi, hisse senediydi, başka tip yatırımlara yönelmeyi planladığımı size daha önce anlatmıştım. Onun için bu döngü 10 yıllık muhtemeldir ki ondan sonra 9-10 yıl bir süre değerli metal yatırımı yapmayı düşünmeyeceğim. Ama ciddi anlamda daha yükseliş yapacağını varsayıyorum. Bunu da not olarak söyleyeyim. Aynı şekilde Amerikan ev fiyatlarının gümüşe oranını da aynı grafikte görebiliyorsunuz. Bakın gümüş tabii görece daha dengeli kalmış ama orada da sanki bir ters kutlu çanak oluşumu var ve gümüşte de kuvvetli bir rallinin ev fiyatlarına karşı da eşiğinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Öte yandan Financial Times'da bir makale gözüme çarptı. Gold market is too important to be left to private clubs şeklinde. Bu aslında Avrupa Merkez Bankası'nın bir açıklamasıydı bu. Avrupa Merkez Bankası diyor ki altın piyasası aslında birkaç oyuncuya veya birkaç büyük yatırımcıya bırakılmayacak kadar önemli bir piyasadır diyor. Böyle bir açıklaması olmuş ve özellikle fiziki altın piyasasının da yakından takip edilmesi gerektiğini de notlar arasında değerlendiriyor. Ve burada dünya altını günlük ne kadar işlem görüyor diye bakıldığı zaman günde 300 milyar dolarlık altın el değiştiriyor deniyor ama aslında bu 300 milyar dolarlık altın tam olarak el değiştirmiyor. 300 milyar dolarlık kontrat el değiştiriyor. O fiziki altın onun çok çok daha aşağı aslında. Dolayısıyla Londra bunun piyasanın yani yarısı yaklaşık günlük işlemin yarısı hala Londra piyasasında 145 milyar dolar. İkinci New York'ta 98 milyar dolar. Daha sonra Şangay şimdi 50 milyar dolara kadar geldi. Diğer piyasalarda 31 milyar dolarlık kontrat döndüğü resmi veriler ama bunlar hepsi kontrat olduğu için çok çok daha azı fiziki değişim gösteriyor. Dolayısıyla dikkatli incelediğimiz zaman ben bu grafikleri ara ara size sunuyorum biliyorsunuz. 1971 yılından beri bu altının ve bazen gümüşün kullanıyorum. Şu anda bu altın grafiği değişik saat birimlerinde altın fiyat hareketlerini üst üste koyduğunuz zaman böyle bir grafik oluşuyor. Bakın o 1987'de Londra Bullion Market'ın kurulduğu yıldır ve Bank of England'ın sahibi olduğu. Bakın 1987'ye kadar aslında o kadar irrasyonete yok o kırmızıyla mavi arasında. Bakın mavi Londra piyasası kapandıktan sonra altın aldığınız zaman ve tekrar Londra açılırken satıyorsunuz. Açılmadan hemen önce satıyorsunuz. O mavi grafik ve o mavi grafiğe göre eğer işlem yaparsanız bugün itibarıyla bir altının kontratı sizin için 53 bin dolara gelmiş. 53.169 dolara denk geliyor. Bakın normal fiyatı ortadaki kırmızı 3.350 dolar civarında. Tersini yaparsanız Londra piyasasının açılışında altını alıp kapanışında satarsanız da an itibarıyla bir ons altın sizin için 2 dolar 24 sente denk geliyor. Yani Altının Londra saatlerinde ekranda kontratlarla nasıl manipüle edildiğinin net bir şekilde resmini görüyorsunuz. Öte yandan manipülasyonu farklı şekilde yapan bir ülke daha var. Şimdi Çin. Çin ne yapıyor? Altını sonuna kadar ele geçirmeye çalışıyor ve dünyanın her tarafında madencilik yapıyor. Tamam, iyi yapsın hoş ama çoğunluğu gerçekten yasal olmayan madencilik şeklinde yine bir haber gözüme çarptı. Bakın, dünyanın değişik ülkelerinde Çin'in illegal madencilik yaptığına dair haberler. Bunun içinde Güney Amerika'nın da Guyana'da, Fransız Guyana'sından, yani Amazon ormanlarından tutun da Afrika'nın değişik ülkelerine, Etiyopya'ya, Kenya'ya, Zimbabwe'ye, Güney Sudan'a, Kongo'ya, Liberya'ya kadar uzanan, hatta Filipinlere, Kamboçya'ya ve Endonezya, Asya'da Çin'in illegal şekilde altın madenciliği yaptığına dair bir haber yine gözüme çarptı. Öte yandan altına sonra tekrar döneceğiz ama gümüşün her hafta burada verilerini hatırlatıyorum. 2021 yılından beri her yıl bakın bu gümüş marketinin arz talep dengesi, bir kez daha göz atalım. 5. yıldır arzın talebi karşılayamadı. Bakın kırmızı mumları görüyorsunuz aşağı yönlü. Arzın 2021, 22, 23, 24 ve 25 yıllarında projeksiyonla talebi karşılayamayacağına dair bir görüntü var. Dolayısıyla bunun fiyata etkisi çok sınırlı oldu. Çok daha fazla olabilir. Hatta şu tabloda görebiliyorsunuz. 2025 yılındaki endüstriyel talebin toplam gümüş üretiminin %81'ine ulaşacağı, çok ciddi anlamda tarihi bir zirveye ulaşacağı. Dolayısıyla endüstriyel talebin, parasal talep anlatmıyoruz bile, bir noktada fiyata sert bir etki yapma ihtimalini her hafta burada değerlendiriyoruz. Öte yandan geçmiş haftalarda kısa şekilde değerlendirmiştim ama bir kez daha hatırlatayım. Bakın Amerika'nın altını tekrar değerlemesi olgusunu konuşuyoruz. Eğer bu tekrar gündeme gelirse şu anda Amerika'nın da biliyorsunuz 42 dolardan o 8.000 ton altın 42 dolardan değerlenmiş durumda Fed bilançosunda ve ama bunu 42 dolarlık 8.000 tonla çarptığımız zaman 11 milyar dolarlık bir altın yapıyor. Ama bunu güncel fiyatladığımız zaman 750 milyar dolar civarı bir şey yapıyor. Yine sorunu çözmüyor. Onun için altın da çok daha sert bir hareketle bilanço dengeleme ve olgusunun tekrar dönem dönem tartışıldığını bir not olarak hatırlatmak istiyorum. Yani altınları bir şekilde 10 bin dolar civarı bir yere çıkardığı zaman ya da biraz daha uçuk bir seviyeye getirme senaryoları da ara ara gündeme geliveriyor. Öyle bir senaryoda gerçekten bir anda altına dayalı bir sistemle tekrar dolara güven kazandırma. Biliyorsunuz ben bunları dönem dönem hikaye olarak anlatıyorum ama 2028'e kadar döngü içerisinde bunun daha Trump da orada olduğu sürece sık sık gündeme geleceğinden emin olabilirsiniz. Bakın Amerika daha önce bunu 1933 yılında yaptı ve altını daha sonra vatandaşların altınlarını topladı. Vermezseniz hapse girersiniz dedi ve daha sonra da büyük bir değerleme yaptı ve birileri çok büyük zengin oldu. Daha sonra da Dünya Savaşı çıktı zaten biliyorsunuz. Biz grafiklerimize bir göz atalım neler oluyor. Altında 3375 seviyesini geçen hafta vermiştim.
Tam o seviyeye kadar gidip gidip döndük, geçemedik orayı yine. Orası bakın hala yukarıda kritik. Aşağıda da 3323 dolar önemli. O bandın içine bu hafta sıkıştık. Şimdi yine o banda bakacağız. Haftanın açılışını göreceğiz. Bu söylediğim seviyenin üstüne atarsa 3375 üstüne pozitif senaryoyu ben devreye alacağım. Ama özellikle 3410'ların üstüne atabilirsek yeni zirvelere doğru bir hareket olacak. Ama 3323 dolar aşağısındaki kapanışlarda geçici bir, özellikle bilmiyorum Ukrayna haberi, Ukrayna tarafından ben iyimser bir haber gelmiyor gibi yorumluyorum ama değişebilir. Her an bu haber trafiğinde her şey olabilir. Oradan bir pozitif gelişme 3323 dolara geçici de olsa aşağı kırdırabilir. Eğer 3000 dolarlara doğru bir geri yapma olursa fiziki alım için bana büyük bir gün doğacağını, <laughs> özellikle 200 günlük ortalamanın 3060 dolar civarında olduğunu hatırlatırım. Oralara keşke gelse de fiziki ekleme yapsam. Ama teknik olarak şimdilik yukarı eğilimin biraz daha fazla olduğunu ama 3323 aşağısında kalma durumunda da biraz ihtimallerin aşağı yönlü de değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Ama haftalıkta nereye bakıyorduk? 3300 dolara. 3300 aşağısı haftalık kapanış gelmediği sürece herhangi bir sorun gözükmüyor. Aylıkta da 3238 dolar. Dolayısıyla bu seviyeleri yakından takip edersek bunların aşağısındaki kapanışlar senaryoyu daha da oyalayacak ve uzun vadeli fiziki alım fırsatı yaratacak. Ama onun dışında bu seviyelerin üzerinde kaldığı sürece burada konsolidasyon devam. Yeni zirveye 4000 dolarların üstüne doğru hareketin içindeyiz. Ama bu seviyelerin aşağısı kapanışlar geçici bir konsolidasyonun uzaması senaryosunu değerlendirtecek bize. Ve gümüşte de sıkışma, sıkışma, yukarı eğilimi, sıkışma devam ediyor. Orada da 37 dolar 44 sent trend takip seviyem günlükte. Aşağısına kapanmadığı sürece yön yukarı, aşağısına kapatırsa 36'lı rakamları tekrar değerlendiririz. Ama şimdilik 38'lerde kapattık, gittik geldik. Orada da bir sıkışma var. Sıkışmanın ne yöne doğru patlayacağını göreceğiz ama bütün veriler normalde yukarı yönlü hareketin hızlanma ihtimalini değerlendiriyor ama biliyorsunuz gümüş geçmişte çok fazla fake attı kısa vade. Dolayısıyla kısa vade analizlerde yanılma ihtimali her zaman var. Seviyelere riayet edelim. Ama orta vadeli resme baktığımız zaman 37 dolar 21 sent haftalıkta üzerinde kaldığı sürece sorun yok. Aylıkta 36 dolar 6 sent. Bunların üzerinde kaldığı sürece zaten mega kulplu çanak formasyonu ve orta vadeli yani 57, 84, 95 dolar hedefleri mevcut. Niyetini koruyor. Ben bu yıl içerisinde en azından 40 dolarların üstüne hareketin gelmesini bekliyorum. Ondan sonrasını da değerlendireceğiz. Adım adım ilerleyeceğiz ama şu 49-50 dolar bandına doğru zaten atağımızı yapabilirsek herhangi bir zaman diliminde orada büyük rallinin daha da hızlanacağını düşünüyorum ama bu resimde gümüş yatırımcılığı her zaman uzun soluklu bir yatırım. Bir noktada çok büyük hızlı bir meyvesini de verecek. Yavaş şu ana kadar verdi ama verdi. Dolar bazında güzel kazançlar elde ettirdi ama çok daha fazlası için de bütün şartlar aslında oluşmuş durumda. Altın gümüş rasyosu bize bu hareketin neresinde olduğumuzu hatırlatıyor. Evet, hala hazırda altın gümüş rasyosu aşağı kafasını çevirmiş ve aşağı yönlü devam ediyor.
Eğer 85.71'in aşağısına kırabilirsek 200 haftalık ortalama, artık bu anlattığım değerli metallerin hızlandığı senaryo gündeme gelecek. 89.79'da günlük ve haftalık trend takip seviyem aslında ve ikisinin de altında şu anda kapattığımız seviye 87.75. Dolayısıyla bir altının kaç gümüş ettiği rasyosu bu biliyorsunuz ve bunun aşağı gitmesi bütün değerli metallerin yukarı gitmesi anlamına gelir uzun vadede. Dolayısıyla bu hareketin aşağı yönlü ivmelenme ihtimalini değerlendiriyoruz ama o 85-71 aşağısındaki haftalık kapanışlar, bir iki kapanış bu hareketin hızlanacağı dönemi sembolize edecek. Ve platinde de bir geri çekilme oldu bir miktar. Orada sanki aşağıda bir dinlenme yapıyor, konsolidasyon. Daha aşağı gelir mi? 1370 dolar aşağısında kaldığı sürece gelir. Keşke gelse. Çünkü platinde gerçekten çok büyük fırsatlar sunuyor. Bence 2000 doların üzerine doğru bir hareket yapacak ama kısa vadede biliyorsunuz 1500 dolar hedefi vermiştik. 1483 gördük. Buradan böyle 893'ten oraya sert bir hareket oldu. Bir ayda %50 dolar bazında kazançlar oluştu. Dolayısıyla keşke bir fırsat daha verse, daha fazla platin pozisyon alabilsek. Buralarda yakın takipteyim. Kısa vade biraz sıkışıktı bu hafta. 1370 üstüne atarsa ivmelenebilir. Öyle takip edeceğiz. Geri çekilmeler bence alış fırsatı. Ve bakırda da 4.51 dolar hala geçen haftaki aynı seviye. Bakın orada çok büyük bir sıkışıklık, sert düşüş sonrası 4.51 üstüne atarsa orada da ani hızlanmalar olabilir. Ve buğday fiyatları da bakın Ukrayna-Rusya barış olacak diye bir süredir baskı altında. Olursa biraz daha baskı görebilir mi? Elbette görebilir ama tarihi bir alış fırsatı yaratır. Buğday kontratını da trade ediyorum ben biliyorsunuz, alış yönlü ama çok uzun vadede bir hareket olmadı. WEAT, Wheat de ETF olarak ufak ufak alıp attık bir kenara, bekliyoruz. Orada da ciddi anlamda bir dip oluşumu var ama hala hazırda oranın kazanması için bir spike lazım. Yani burada 516 dolar üzerinde bir kapanış gerekiyor en azından. İlk öncü sinyal için bayağı ciddi anlamda bir sıkışık grafik. Yukarı yönlü potansiyel çok ama hareket başlamadan eklememek lazım. Çok küçük pozisyon alıp kenarda beklemekte fayda var. Kaldıraçlı pozisyona uygun değil hala fazla. Ve soya fasulyesi bu hafta uzun zaman sonra tekrar değerlendiriyorum. Orada iyi bir dip oluşumunu gözüme çarptı. Geçen hafta güzel bir kapanış yapmış ve fiyat bir anda 1049 dolara kadar atmış. Dolayısıyla 1021 günlükte, 1005 haftalıkta üzerinde kaldığı sürece güzel bir ters omuz baş omuz tipi bir formasyon var. 1180 dolar, hatta çok daha fazlasına doğru bir atak gelebilir. Orayı yakın takip ediyorum. Ve kahveyi de burada benim izleyicilerim yakından takip etti ve orada güzel dibi, sabırlı olanlar iyi para kazandı. Bakın 334 dolara kadar attı kendini. Orada 290 dolarlarda, 280 dolarlarda hatırlıyorsanız beğeniyorduk. Ve dolar bazında güzel kazanç verdi. Orada ikili dip yaptı. Şimdi de ivmelendi. İşte hala pozisyondaysanız 318 dolar aşağısı stopla yukarı yönlü bakmaya devam edebilirsiniz. Güzel bir ikili dip görüntüsü. Önü de açık şimdilik.
Ve Brent petrol. Brent petrol çok sıkıştı ama bu tamamen görüşmelere endeksli. Bakın baskı orada 67.80'den geliyor. 67 dolar 80 aşağısına kaldığı sürece yön aşağı ama üstüne atarsa da aniden yön yukarı diyebiliriz. Orayı öyle bu seviyenin aşağısı negatif, üstü pozitif şeklinde takip edeceğiz. Doğalgaz da son iki gün yukarı yeşil mumlar attı ve 2 dolar 90 sentin tam sınırında kapattı. 2 dolar 90 sent aşağısı negatif, üstü pozitif şeklinde burada doğalgaz trade edilebilir ve uranyum URNM ETF ile takip ediyoruz. Orayı da 46-41'e bu hafta yine aynı seviyeye trend takip seviyem değişmedi. Yatay yapıyor orada. İki yöne de bakıyorum ama 46-41 üstünde kalırsa yukarı yön daha öncelikli. Ve lityum, birkaç haftadır lityumu değerlendiriyoruz burada hatırlarsanız. Çünkü güzel performans vermeye başladı. Uzun zaman sonra ilk defa lityum bakıyorum biliyorsunuz. LIT, LIT ETF'i. Lityum orada bir üretim açığı oluşacağı ile ilgili haberler üst üste geldi ve sert hareketler oluyor her hafta yukarı doğru. Dinleniyor, yukarı atıyor, dinleniyor. 45 dolar üzerinde kaldığı sürece yön yukarı gözüküyor. Bütün ürünleri burada biliyorsunuz her hafta anlatıyorum. Bu ürünlerden ne kadar ne almalıyım? Herkes karakterine göre bir miktar portföy sepeti oluştururken değerlendirebilir ama o birazcık benim için uygun olan sizin için uygun olmayabilir. Onun için eğitimlerde detaylı anlatıyorum ve bir eğitim daha açtım. Bir VIP eğitimi İstanbul'da ya da dünyanın her tarafından katılabileceğiniz, yüz yüze olmasa da online bağlanabileceğiniz bir eğitim. Özellikle kişisel portföyünüzü oluşturmanıza yardımcı oluyorum. 33 yıllık piyasa tecrübem ve tabii ki farklı bakış açımla size kişisel portföyünüzü oluşturmanıza yardımcı oluyorum. Bu eğitime katılmak isterseniz devrimakyıl.com web sitemden başvurabilirsiniz. Aynı zamanda kapalı WhatsApp grubuma da dahil olursunuz ve size özel portföy yatırımı nasıl yaparız? Hangi hisse senetlerini alıyorum ben? Altını, gümüşü ne kadar alıyorum? Bunları size aktarırım. Böylece size özel bir portföy oluşturabiliriz. Para birimlerine bakarsak Euro dolarda 1.1730 trend takip seviyem. Aşağısında kaldığı sürece yön aşağı. 1.1730'u zorladık. Bakın çok basit anlatıyorum bu hafta. Çünkü çok sıkıştı Euro dolarda. Bütün hafta böyle yataydı ama hafif satış eğilimi yataydı. Ama 1.1730'un üstüne atmadığı sürece oradan tekrar aşağı baskı gelebilir. Üstünde senaryo değişir. Tüm değerli metallerinde zaten yukarı gideceği senaryo ile birleşebilir. Yakından takip edeceğiz ama 1.1730 kilit. Dolar yen sanki dolar yende aşağı hareket başlıyor gibi. 148.50 üstüne atmadığı sürece de böyle düşünmeye devam edeceğim ama 146.66 aşağı kırıp da orada kapanışlar gelmeye başlarsa kesinlikle yön aşağı başladı diyeceğim ama lütfen verdiğim seviyelere riayet edin. Aşağısı negatif, üstü pozitif şeklinde. Ve Amerikan 10 yıllıkları. Amerikan 10 yıllıkları %4.31 trend takip seviyem üstüne attı. Uzun zaman sonra pozitif bir görüntü verdi. Hala orada bir üçgen sıkışması var. Faizler yukarı giderse Amerikan tahvillerinde satışlar devam edecek anlamına gelir. Sanki o yönde bir gelişme var. Biraz Trump'ın karizmasının çizildiğini düşünüyorum ben. Ama önümüzdeki hafta bu gelişmeleri yakından takip edeceğiz. Genelde herkesin baktığı şekilde bakmadığımı biliyorsunuz resme. Sürekli olarak size hikayeler anlatılıyor ama aslında arka planda bambaşka senaryolar var. Tabii bu kanalın 5 yıla yakın zamandır izleyicisi olanlar için anlattıklarım çok net.
Ama resmi plaza ekonomistlerinin gözünden bakarsanız hayat size biraz daha kolay olabilir. Ama maalesef ortalama zeka üstü herkes gerçeklerin ne olduğunu çok da iyi biliyor. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.